Hoş geldin öncelikle. Gala hakkındaki görüşlerin neler? Atmosfer nasıl? Birazdan filme gireceksin. Heyecanlı mısın?
Valla izleyicilerimiz de var, ünlüler de var. Film için heyecanlıyım. Hoş işbirliği olmuş. Yiyeceklerin tadına henüz bakamadım.
Muhteşem bir gala gerçekten, zaten P U B G'den de bu beklenirdi. Ee, bayıldım, her şey çok güzel şu anda. İnanılmaz bir atmosfer var burada. Burada olduğum için de çok mutluyum, heyecanlıyım. Filmi çok merak ediyorum. <laughs> Heyecanlı filmi bekliyoruz.
Dinozorlar ilgi çekici, dinozorlara ateş etmek daha da ilgi çekici olabilir. Dolayısıyla konsept uyuyor bence, mantıklı.
E, Bence bu tarz e, işbirlikleri çok iyi. Bizleri heyecanlandırıyor sinema severler olarak. Aynı zamanda daha önce de P U B G Mobile'in Örümcek Adam yine galasına katılmıştık. Çok etkileyici, çok eğlenceli. Aynı zamanda da bizi heyecanlandırıyor. Hepimizi içerik üreticileri bir araya getiriyor.
Evet. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, öncelikle ben de P U B G Mobile'e böyle bir organizasyon düzenlediği için teşekkür ediyorum. Gerçekten şahane bir ortam var. Yani mutluyum. Böyle bir organizasyonda yer almak benim için çok iyi. Mutluyum yani, güzel.
Ben de mutluyum. İçerik üreticileri olarak birlikte olmak gerçekten çok güzel ve P U B G Mobile'e de tekrardan teşekkür ediyoruz. Böyle bir fırsat verdiği için bize.
E, çok tatlı bir organizasyon olmuş. Burada olduğum için mutluyum şu anda. E, gayet güzel gidiyor şu ana kadar. Şu an mutluyum.
P U B G Mobile ve Jurassic World işbirliği hakkında, gala hakkında görüşleri neler?
Filme daha girmedik. Ortam güzel görünüyor. Birçok arkadaşım da burada. Ee, güzel keyifli anlara şahit olacağız gibime geliyor.
Çok güzel bir etkinlik. Yani böyle etkinlikler benim çok hoşuma gidiyor zaten. Bir araya geliyoruz hep influencer arkadaşlarla. Bugün de gerçekten herkes çok şık, çok karizmatik. Güzel bir etkinlik yani. Ben memnunum.
Şey diyormuşum, katılıyorum geç. <laughs> Ya gerçekten çok güzel bir etkinlik. Ee, yemekler bedava. <laughs> Çok kalabalık, güzel. Ya görüşemediğimiz arkadaşlarımıza böyle etkinlik sayesinde görüşebiliyoruz. Güzel, keyifli bir gün bizim için de.
Topluca film izliyoruz.
Evet, topluca film izliyoruz.
Ne zaman yapabilirsin bunu yani?
Hiçbir zaman.
Peki sence Jurassic World'te mi yoksa P U B G Mobile'da mı? Hangisinde hayatta kalmak daha zor?
P U B G Mobile'da bence hayatta kalmak daha zor. Çünkü ben denedim ve onayladım. Gerçekten inanılmaz zor arkadaşlar.
Hmm. Şimdi P U B G Mobile dünyasında bir kişi hayatta kalabiliyor olduğu için istatistiksel olarak biraz sıkıntılı ama dinozorlara karşı önlem almak gerçekten daha kolay olabilir bence.
Şimdi o, o konu biraz zor. İkisinin de birisinde büyük bir T-Rex geliyor üzerinize koşarak. Diğerinde de yüz kişilik bir ordu geliyor koşarak. Yani bence P U B G'de daha zor. <laughs>
Bana kalırsa ben de kesinlikle P U B G diyorum ama Jurassic World'da kesinlikle o da bayağı bir zorlayacak yani.
Bence P U B G Mobile daha zor ya. Oradaki rakipler falan üstüne geliyor dediği gibi. Bence P U B G Mobile.
Sanki P U B G'de hayatta kalmak daha zor çünkü herkesin hedefi birbirini öldürmek olduğu için dinozorlar en azından o kadar yattığın yerden kaldırmaz seni sanki. Ama dinozorlar Sanki evet, P U B G diyorum ben buna.
Jurassic World.
Neden?
E, dinozorlar, o kahramanlar felakete yol açabiliyorlar.
Türkiye'de diyormuşum. <laughs> Yani e, P U B G'de oynadım. E, filmleri de izledim kısmen. E, bence P U B G'de daha zor gibidir ya. Ben dinozorlarla anlaşabileceğimi düşünüyorum ama insanla anlaşmak çok daha zor.
<laughs> Çok daha zor.
Evet.
Ya bence de P U B G'de daha zordur. Ee, yani kaldım değil mi? Böyle kalıyorum, kesersin burayı. <laughs> Yok hayır ya P U B G'de daha zordur e, kalmak. Sıkın orada orada dediği gibi dinozorlarla anlaşabilirsin, yaşayabilirsin.
Ben- ben mesela oynayamıyorum.
Evet.
P U B G'de hep vuruluyorum. Ama mesela dinozorlarla anlaşırdım yani.
Ya ben de vuruluyorum da iyi niyetli senin gibi arkadaşlarımız bizi böyle kaldırıyor ayağa geri.
Ölmezdim. Evet.
Yani bir şekilde. P U B G'de daha zordur.
Günümüzde dinozorlar olsa sence yaşamak mümkün olur muydu?
Hmm, sanırım filmde bunun yanıtını öğreneceğiz aslında. Onlar bizim yerimize düşünmüştür diye tahmin ediyorum ama ben kendimi pek güvende hissetmezdim sanırım. Yeterince tehlikemiz var.
Zamanında mümkün değilmiş. Onlara wipe atılmadan insanoğlu doğamamış, başlayamamış evrim sürecine. Zor olurdu. Ama şimdi teknolojiyle temizlerdik herhalde.
Diyelim.
Yani dinozorlarla olası bir yaşamın kolay olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yani şu an günümüzde olsalar yaşayabilir misiniz?
Şöyle olurdu, evrimleşirlerdi herhalde. Onlar da eski hırçın e, dinozorlar olmazlardı diye düşünüyorum.
Evet.
Yani günümüzde evrimleşip böyle kedi köpek gibi onları da beslerdik, alırdık bahçemizde.
Evlerde beslerdik, saklardık, işte tasma falan takardık.
Gibi. Evet.
Yani alışırlardı bize ya.
Binerdik üstüne, Evet.
Bir kaplanı nasıl eğitiyorlar?
Mangal yakmak için ateş püskürtürdü.
Kesin. O şey değil mi ya?
Evet, falan. Ben öyle olacağına inanıyorum.
Ejderha. <laughs> Değil miydi?
Evet.
Öyle bir şeydi değil mi o galiba?
Evet.
Evet, biraz farklı yerden girdi ama olsun. P U B G Mobile'da hangi Jurassic World karakterini görmek isterdin?
Vallahi açıkçası Jurassic World'de ben çok takip etmiyorum. Çok sıkı takip etmiyorum. Karakterleri de tam bilmiyorum da o başrol olur ya. <laughs> Başrol olur.
Peki e, Jurassic World'dan e, hangi karakterin P U B G Mobile'da yer almasını istersiniz?
Hangi karakterin? Ben direkt dinozorun orada, T-Rex'in orada yer almasını istiyorum. Yani o yüz kişinin o T-Rex'e karşı savaşını bekliyorum yani.
Kesinlikle ben de T-Rex. Çünkü çok yani görsel olarak bir kere böyle dinozorun gelmesi falan böyle hoş olur yani. T-Rex kesinlikle.
Korkutucu olmaz mıydı?
Evet ama güzel olur yani oyuna bir aksiyon birazcık daha şey olur. Aksiyon heyecanı iyidir yani her zaman.
T-Rex'in gelmesi çok daha iyi olur bence de. Çünkü boss olarak onunla en sonunda savaşsak falan farklılık katabilirdi.
Bilmiyorum karakterleri. Bana bir tane söyleyin. <laughs>
Peki hepiniz dinozor dediniz. O gelsin dediniz. Hangi silahla öldüreceksiniz?
Ee, ben A V M'den yanayım. A V M silahı, keskin nişancı, sniper. O daha kuvvetli olacağını düşünüyorum.
Ben kesinlikle e, otomatik M iki yüz kırk dokuzu tercih ediyorum. Yani yetmiş beş mermiyle bu işi bitiririm. Kesinlikle iddia.
Ben M G üçten yanayım. Seri ve güzel bir silah. Hasarı da yüksek. Bence M G üç.
M dört yüz on altı. Her zaman M dört yüz on altı kullanırım.
Buna sadece P U B G Mobile silahları mı dahil?
P U B G Mobile'da dinozor saldırısı oluyor.
Evet.
Hangi silahı kullanacaksın?
El bombası var diye biliyorum. El bombası kullanmak istiyorum ben.
Olası bir dinozor saldırısında P U B G Mobile'dan hangi silahı tercih ederdin? Hangisiyle öldürürdün?
Bazuka vardı bir dönem. Bazukayla patlatırdık dinozorları yani. Pa- patlayıcı etkisinin büyük olması lazım. Normal mermiyle ölmez onlar.
Galiba almazdım. Çünkü genelde kaybediyordum başlarda. Galiba bırakırdım o an ya. Bilmiyorum. Almayabilirdim.
Kabullenir miydin?
Galiba.
Peki Jurassic...
Başlarda çünkü şöyle bir şey yapıyordum. Canım gittikten sonra baştan oyunun yüklenmesini bekliyordum öğrenmeye başladığım zamanlarda. O tutabilir yani.
Herkesin cevap vereceği gibi M dördü kullanırım. M dört yüz on altıyı kullanırım.
Herkes farklı yanıt verdi.
O zaman ben farklı olayım. Ben de M dört yüz on altıyı kullanırım.
Günümüzde dinozorlarla sence yaşamamız mümkün olabilir mi?
Yok. Yerler bizi.
Çok acıklı söyledin.
Ya olacak belli. Bence yerler.
Peki.
Ya heyecanlıyım. Ondan dolayı böyle kısa cevaplar veriyorum ama yerler bizi.
Peki. Jurassic World Hakimiyet filmini izleyeceksin. Daha önceki filmleri izlemiş miydin?
İlk filmini izlemiştim ama o zaman birazcık yaşım küçüktü. Çok hakim değilim evrene. Daha çok Jurassic Park tarafında izlemiştim eskiden.
Daha önceki filmler aslında e, zaman farkı oldu. İzleyeli bayağı oldu. Ama e, şimdi tekrar bence bir flashback yaşayacağız. Yani inşallah bir kopukluk yaşamam. Ama bakalım.
Birazdan e, filmi izleyeceksiniz. Önceki filmleri izlediniz mi, Jurassic World filmleri?
Kısmen çocukken falan yani.
Evet yani.
Çok da hatırlamıyorum. Ama e, şimdiki için çok heyecanlıyım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Çıktıktan sonra da yine konuşuruz.
Merhabalar, Jurassic World Dominion filmi hakkındaki düşünceleriniz neler?
Vallahi çok güzel bir yapım olmuş. Ee, heyecanla izledik. Yerimizde otururken epey bir heyecanlandık. Resmen oradaki adrenalin heyecanı birlikte yaşadık. Kardeşimle birlikte. <laughs> Gayet iyiydi. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Ee, çok iyiydi film. Ee, zaman nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Çok akıcı ve güzel bir filmdi.
Çok beğendim. Çok memnun oldum burada geçirdiğim zamandan dolayı. Çok keyifliydi.
Ee, çok beğendim. Zaman nasıl geçtiğini hiç anlayamadım. Bayağı heyecanlı bir şekilde geçti. Keyifli bir filmdi.
Film aşırı derecede çok kaliteli olmuş ve her şeyden önce P U B G Mobile Türkiye'nin, yani Aras Şenyüz'ün de bunu ilk gösterim olaraktan P U B G Mobile'in bütün destekçilerine, kitlesine yayması zaten muhteşem bir şey oldu. Bu zaten artı bir ayrıcalık. Filmden beklentim aşırı yüksekti. Girdik, izledik, daha da yükseldi. Bir dahakinde merakla bekliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.